Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ikinci sınıf kesir problemlerini çözeceğiz. Çözmeden önce bir problem nasıl çözülür tekrar edelim isterseniz. Bir problemi çözmek için öncelikle o problemi çok güzel anlamak gerekiyor. Anlamadığımız problemi çözemeyiz. Çok güzel anlamak içinse çok güzel okumak lazım. Bazen bir, bazen iki, bazen üç, bazen de daha fazla okumamız gerekebilir iyi anlamak için. Okuduktan sonra da eğer kendi kendinize problemi anlatırsanız problemin çözmesinde hiçbir sıkıntı olmaz çocuklar. Evet, öncelikle hatırlamamız gereken bazı durumlar var kesirlerle ilgili. Bir bütün demek kesirlerde hiç parçalanmamış demekti. Ve bir bütünde iki tane yarım vardı. İki yarım birleştiği zaman bir bütünü oluşturuyordu. Yine bir bütünde 4 tane çeyrek vardı çocuklar. 4 çeyrek birleşerek bir bütünü oluşturuyordu. Bir yarımda da 2 tane çeyrek vardı. 2 çeyrek birleşerek ancak bir tane yarım oluşturabiliyordu. Bir bütün hiç parçalanmamış demek, yarım bütünün iki eş parçaya ayrılmış hali, çeyrek ise bütünün 4 eş parçaya ayrılmış haliydi. Evet, isterseniz problemi çözmeye başlayalım. Birinci problemde 3 tam karpuzda kaç tane yarım karpuz vardır diye soruyor. 3 tam karpuz demek çocuklar, 3 bütün karpuz demektir. 3 bütün karpuzu sorduğu için buraya 3 tane karpuz çizdik. Evet, bu 3 tane karpuzu kaç tane yarım karpuz var eder diye sorduğu için yarılarını böleceğiz. Yani 2 eş parçaya ayıracağız. Şu anda her karpuzu 2 eş parçaya ayırdım. Birinci yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım, dördüncü yarım, beşinci yarım, altıncı yarım. Kaç tane yarım karpuz elde ettim çocuklar? Aferin, 6 tane. Şimdi işlem yaparak çözelim isterseniz. Evet, 3 tane tam karpuz var ve hepsinin ikişer tane yarımı var biliyoruz değil mi? Birinci tam karpuzda 2 yarım, ikinci tam karpuzda 2 yarım, üçüncü tam karpuzda da yine 2 yarım var çocuklar. Bunu yapmak yerine 3 tane 2 yani 3 kere 2 dememiz de daha kolay olur. 3 kere 2 de 6 olur. Evet, 3 tam karpuzda 6 tane yarım karpuz varmış çocuklar.
İkinci problemimize geçtiğimizde yarısı 7 olan sayının tamamı kaçtır diye soruyor. Bu sefer bize yarısını vermiş. Yarısı 7, tamamı kaç diye sormuş. Şekil olarak çizdiğimizde bir bütün çizdik çocuklar. Bu bütün bizim tamamımız. Daha sonra onu iki eş parçaya böldük. O iki eş parçanın her biri yarımdı. Bir yarısı 7 ise diğer yarısı da öbürünün aynısı olduğundan yine 7 olacaktır. Ve 7, 7 daha 14. Demek ki bütünümüz kaçmış çocuklar? 14. Zaten bize tamamı diye soruyor. Yani bütünü soruyor çocuklar. Şimdi çözüm yani işlem olarak yapalım bunu. Yarısı 7 ise diğer yarısı da 7'dir çocuklar. Öyleyse 2 tane 7'dir. 2 kere 7 14 yapar. İsterseniz 2 tane 7'yi toplayarak da bulabilirsiniz çocuklar bu çözümü. Evet, ikinci problemimizi de çözdük. Gelelim üçüncü problemimize. Üçüncü problemimizde sınıfımızda 18 öğrenci var. Bu öğrencilerin yarısı erkektir. Erkek öğrenci sayısı kaçtır? Sınıfımızda 18 öğrencinin olması demek bütünün 18 olması demektir değil mi çocuklar? Bütünü 18. Yarısı ise erkek. Acaba erkekler kaç tane? Öyleyse 18'i iki eşit parçaya ayıracağım. Hem kızlara hem erkeklere bölüştüreceğim 18'i yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Evet, iki eş parçaya ayırdığımda her birine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane düşüyor çocuklar. Öyleyse erkeklerin de diğer yarım kızdır. Kızların da 9 olduğunu şekil çizerek bu şekilde gördük. Ne yaptım ben burada? Bütünü yani 18'i paylaştırdım değil mi? Hem erkeklere hem de diğer yarısı olan kızlara paylaştırdım. Paylaştırma deyince hangi işlemi yapıyorduk çocuklar? Aferin size. Bölme işlemi. 18 olan bütünü 2 kişiye yani 2 yarıma paylaştırdım. Öyleyse 18'i 2'ye bölmem gerekiyor. 18'i 2'ye bölerken 18'in içinde kaç tane 2 var diye düşünebiliriz. İkişer ikişer 18'e kadar sayabiliriz. Veya kaç kere 2 18'dir diye düşünürüz. Evet, eğer çarpım tablosunu ezberlemişseniz 9 kere 2'nin 18 olduğunu hatırlayabilirsiniz. 2 kere 9 18, 18'den 18 çıktı 0. Demek ki erkekler 9 tane. Diğer yarısı olan kızlar da yine 9 tanedir çocuklar. Evet, gelelim dördüncü probleme. Dördüncü problemde bir düzine kalemin çeyreği kaç kalem eder diye soruyor. Bir düzine kalemin çeyreği kaç kalem eder? Çeyreği deyince aklımıza 4 parça gelecek, bir bütünde 4 tane çeyrek vardı çünkü. Düzine deyince de aklımıza kaç gelecekti çocuklar? Unutmadan söyleyelim, 12 gelecek. Demek ki bütünümüz kaç tane? 12. 12 tane kalemimiz var. Çeyreğe paylaştıracağız. Yani 4 eşit parçaya paylaştıracağız. Öyleyse ben bir bütün çizdim. Onu da 4 eşit parçaya böyle yaptım. Böldüm. Şimdi 12'yi tek tek yerleştireceğim çocuklar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bitti kalemlerim. Eşit olarak hepsinin üçer tane aldığını görüyorum. Demek ki bir çeyrek 3 tane alıyor 12 bütünden. Çözüm olarak geldiğimize baktığımız zaman ise 12'yi ben 4'e ne yaptım? Paylaştırdım. Her birine birer birer vererek paylaştırdım. Eşit şekilde de paylaştılar. 12 kalemi öyleyse 4'e bölüyorum çocuklar. Kaç kere 4 12 diye sorarsak, evet hatırlayalım. 3 kere 4 12 idi. 3 kere 4 12. 12'den 12 çıktı. 0 kaldı. Aferin. Gelelim son problemimize. 4 tam simit ve 4 çeyrek simit kaç yarım simit eder diye sormuş çocuklar. 4 tam simit, 4 bütün demektir. 4 tam, 4 bütün ve 4 çeyrek simit kaç yarım simit eder diye soruyor. Öncelikle şekil çizerek bulalım. 4 tane bütün simit çiziyorum ben buraya. 2, 3, 4. 4 tane bütün simitimi çizdim. Şimdi 4 çeyrek simit çizeceğim. Evet, birinci çeyreğim, ikinci çeyreğim, üçüncü çeyreğim, dördüncü çeyreğim ve ben bir bütün çizmiş oldum çocuklar. 4 çeyrek. Zaten bir bütünde 4 çeyrek vardı değil mi? Şimdi bunun kaç yarım ettiğini bulmam gerekiyor. Elime farklı renkte bir kalem alarak hepsinin yarısını bulacağım.
Evet, yarısı. 2'ye böleceğim yani. Her bütünü 2'ye böleceğim. Bunu da bir bütün olarak değerlendirip şöyle 2'ye böleceğim. Kaç tane yarım olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yarım elde ettim çocuklar. Peki bunu işlem olarak nasıl yapacağız? 4 tam simit 4 bütün demektir. 4 çeyrek simit ise bir bütün olduğunu biliyorduk zaten. 4 bütün bir bütün daha ne yapar çocuklar? 5 bütün. 5 tane bütün simitimiz var ve bunun kaç yarım ettiğini bilmemiz lazım. Her birinde 2 tane yarım olduğu için bir bütünde birinci bütün, ikinci bütün, üçüncü bütün, dördüncü bütün ve beşinci bütün. Bunu kısa yoldan, evet aferin size, 5 tane 2, 5 kere 2 veya 2 kere 5 kaç yapar çocuklar? 10 yapar. Demek ki 5 tane bütünden 10 tane yarım elde edermişiz. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.